Babam bütün paralarını buraya harcıyor. Şunları kırayım da annem görsün. Oh be, hepsini paramparça ettim. Annem gelmeden gidin de yoksa olay çıkar.
Yiğit. Buranın hali ne böyle?
Ne oldu ya? Bir şey mi oldu aşkım? Niye bağırıyorsun?
Görmüyor musun buranın halini? Senin oğlun ne yapmış?
Yiğit'in yaptığından emin misin aşkım?
Eminim tabii. E sen yapmadığına göre, benim de yapmadığıma göre başka kim var bu evde?
Doğru söylüyorsun. Dur ben çağırayım bakalım. Yiğit!
Ne oldu baba?
Oğlum buraları sen mi yaptın?
Hayır.
Kim yaptı?
Ne bileyim baba.
Sen yapmadıysan kim yaptı? Bu evde hayaletler mi var yoksa?
Baba özür dilerim ama ben yapmıştım.
Oğlum niye yapıyorsun annenin malzemelerini böyle?
Ne yapayım baba? Bütün paranı onlara harcıyorsun. Ben bir şey isteyene kadar bütün param bitiyor. Bana da hiçbir şey almıyorsun ki.
Tamam oğlum. Sen git, ben geliyorum. Görüyor musun Soğan? Çocuk ne söylüyor?
Çocuk bence yanlış konuşuyor. Ne yapayım? Ona da hediye alsaydın.
Tamam o zaman. Bugün sana alacağım malzemeleri almıyorum. Yiğit'e hediye alacağım. Hadi oğlum kalk, sana bir şeyler almaya gidelim.
Gerçekten mi baba?
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Hadi gidelim.